Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz haftanın ilk günü endeksin ilk açılışı ile birlikte devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, bist yüz endeksi pazartesi gününü yüzde bir buçuğun üzerinde bir pozitiflikle kapattı ve sekiz bin beş yüz barajını zorladı. sekiz bin altı yüz elli geçtiği zaman Borsa İstanbul'un daha iyi yerlere geleceğini istatistikler ve rakamlar söylüyor. Çünkü dolar bazında endeks hala çok ucuz. Arkadaşlar, saat on iki kırk dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Doğu Aras Enerji Yatırımları Anonim Şirketi bağlı ortaklığının, yani Aras Elektriğin perakende satış anlaşması hakkında bir özel durum açıklamasında bulundu. Evet arkadaşlar, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. yüzde yüz bağlı ortaklığımız Aras Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi Şubat iki bin yirmi dört dönemi için üç ayrı şirket ile iki yüz yetmiş altı megawatt ve yüz yetmiş dört bin megawatt ve otuz dört bin sekiz yüz megawattlık olmak üzere dört yüz seksen dört bin sekiz yüz megawatt yeni enerji satış anlaşması yapmıştır. Konu enerji satış anlaşmaları bağlı ortaklığımızın ciro ve karlılığını olumlu yönde etkileyecek olup kamuoyunun bilgisine saygılarımızla arz olunur deniliyor. Evet, şirket objektif ve doğru bir şekilde Şubat ayında yapmış olduğu iki bin yirmi dört dönemi için yapmış olduğu yeni anlaşmayı duyuruyor arkadaşlar. Bir enerji satış anlaşması yapılmış. Haliyle bağlı ortaklık olmasına rağmen ana şirkete de bu olumlu yansıyacak ve cirosunu ve karlılığını arttıracaktır. Sürdürülebilirlik açısından bu anlaşmalar şirketler için çok çok önemlidir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmanızı bekliyoruz. Hepinize selamlar, saygılar.